Hoş geldin. Bugün seni hayatını kökten değiştirecek derin ve farkındalık dolu bir yolculuğa davet ediyorum. Belki bir dilek tuttun, belki aylar önce bir niyet çalışması yaptın. Belki bir dolunayda ya da hıdırellez gecesinde kağıda yazdın, çizdin ya da sadece içinden geçirdin. Bu olsun dedin ve bekledin ama olmadı. Ya da gecikti. Ve sonra bir düşünce geldi usulca. Belki farkında bile olmadan içinden şöyle dedin. Ya olmazsa? İşte tam da bu cümleyle başlıyor asıl konu. Çünkü bugün konuşacağımız şey dilekten sonra duyulan şüphe. Bu öyle sıradan bir duygu değil. Dileğin kaderini belirleyen, enerjisini bozan, seni başa döndüren ve evrensel iletişimi koparan görünmez bir frekans değişimi aslında. Şüphe etmek, insan zihninin bilinmeze karşı geliştirdiği en temel savunma biçimlerinden biridir. Zihin belirsizlikte kalmak istemez. Ne zaman olacak? Nasıl olacak? Yeterince doğru mu yaptım? Gibi sorularla kontrol etmeye çalışır. Ama işte tam da burada enerjinin akışı bozulur. Çünkü çekim yasasının temel prensibi şudur. Sen neye güvenirsen onu çekersin. Dileğini evrene gönderdiğinde onu oldu bile duygusuyla teslim edersin. Ama sonra şüphe ettiğinde evrene şu mesajı gönderirsin. Ben henüz emin değilim. Ve evren de seni haklı çıkarır. Tamam, öyleyse senin için biraz daha bekleyelim. Kuantum fiziği bize diyor ki tüm olasılıklar aynı anda vardır. Yani hem dileğin olmuş hali hem olmamış hali senin frekansına göre titreşim alanında mevcuttur. Sen şüpheyle titreştiğinde olmama ihtimaline odaklanırsın ve bilinç dışı bunu gerçek kabul eder. Çünkü bilinçaltı hayalle gerçeği ayırt edemez. Senin korkuyla söylediğin her ya olmazsa cümlesi bilinçaltın için bir komuttur. Böylece frekansın düşer, enerjin dağılır ve dilek iptal olur. Bir başka örnek. Birine mesaj attın ve cevap gelmedi. Zihnin başlar çalışmaya. Kesin yanlış bir şey söyledim. Demek ilgilenmiyor. Oysa sadece yoğun olabilir ama sen şüphenle ihtimali olumsuz alana kaydırmış oluyorsun. Evren de buna göre düzenlemeye başladı. Bu hayatın her alanında böyle işler. İlişkide, bollukta, sağlıkta, her alanda. Peki şüpheyi nasıl aşabiliriz?
Birinci adım güveni inşa etmek. Evrene, yüksek benliğine ve kendine güven duymayı öğrenmelisin. Dileğin gerçekleşmeyecekmiş gibi hissettiğinde evrene olan güvenin test ediliyordur. İşte tam o an güveni ve inancı pekiştirmek için yapman gereken şey olduğu gibi kabul etmektir. Dilek zaten doğru zamanında ve doğru şekilde gelir. Eğer şüphe baş gösterirse nadir anlarda bile yapabileceğin en güçlü şeyin güven olduğunu hatırlamalısın. Zihnini ve kalbini bir arada tutarak dileğin yerine evrene olacağına güveniyorum demelisin. Bu cümle evrene bir inanç mesajı gönderir ve enerjinin bozulmasına engel olur. İçsel huzurunu sağlaman dileklerinin gerçekleşmesini hızlandıracaktır. Sonuç olarak dilek çalışmasında şüphe etmek, dileğin gerçekleşmesini engelleyen en büyük adımdır. Şüphe, evrene gönderdiğin enerjinin bozulmasına ve dileklerinin gerçekleşmesini sabote etmesine yol açar. Eğer dileğinin gerçekleşmesini istiyorsan güven ve inanç temel unsurlardır. Şüpheyi bir kenara bırakmak, senin bu evrende yaratıcı gücünü tam anlamıyla kullanmana olanak verir. Her şeyin seninle uyum içinde olduğunu kabul etmelisin. Dileğin doğru zamanda ve doğru şekilde senin için en iyisi olarak gerçekleşecektir. İçindeki güveni uyandır, titreşimini yüksek tut ve dileklerinin gerçekleşmesini engelleyen şüpheyi bırak. Çünkü seninle uyumlu her şey doğal olarak hayatına gelir. Unutma, evrenin sana olan yanıtları senin içsel inançlarınla şekillenir. İçindeki güveni ve huzuru bulduğunda dileklerin sadece bir düşünce kadar uzak olacaktır. Şüpheyi bırak, güveni kucakla ve evrenden gelen hediyeleri kabul et.